Değerli öğrenciler merhaba. Üçüncü sınıf matematik problemleri her güne bir problem. Bakkal birinci gün kırk sekiz, ikinci gün otuz dokuz, üçüncü gün ise ikinci günden on sekiz eksik yumurta satmıştır. Bakkalın üç günde sattığı yumurta sayısı kaçtır? Bir önceki problemde buna benzer bir çalışma yapmıştık. İlk önce günleri yazalım. Birinci gün, ikinci gün ve üçüncü gün. Bunların karşılığını yazıp bulduğumuz zaman üç günde sattığı yumurta sayısının hepsini toplar buluruz. Peki birinci gün bakkal kaç tane yumurta satıyor? kırk sekiz tane yumurta satıyor. Peki ikinci gün kaç tane satıyor belli mi? Belli. otuz dokuz tane satıyor. Üçüncü gün ise belli değil. Üçüncü gün belli değil ama ipucunu vermiş. Üçüncü, üçüncü gün ise ikinci günden yani otuz dokuzdan ikinci günden on sekiz eksik. Bakın eksik dediği için çıkarma işlemi yapacağız. otuz dokuzdan on sekiz yumurta daha az satmış. Yumurta satmıştır. Bakkal üç günde kaç yumurta satmıştır? Bu sorunun cevabını yapabilmek için önce üçüncü günde kaç yumurta satılmış onu bulacağız. Sonra ne yapıyoruz? Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Yani kırk sekiz, otuz dokuz, otuz dokuz eksi on sekiz şurada bulduğumuz sayıyı toplayacağız. Haydi toplayalım. Ee, önce pardon üçüncü günün yumurta sayısını bulalım. otuz dokuzdan on sekizi çıkaralım. on sekizi çıkaralım. Üçüncü gün kaç yumurta satılmış onu bulalım. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. üçten bir çıktı, iki kaldı. Kaç yumurta satılmış üçüncü gün? yirmi bir yumurta. Birinci gün kaç yumurtaydı? kırk sekiz. İkinci gün kaç yumurta satmıştık? otuz dokuz. Üçüncü gün bilinmiyordu. İpucu vardı. Onu da öğrendik. yirmi bir yumurta da üçüncü gün olduğunu bulduk. Şimdi hepsini bir toplarız. Birinci gün kırk sekiz yumurta sattı. İkinci gün otuz dokuz yumurta sattı. Üçüncü gün ise yirmi bir yumurta sattı. Üçünü bir topladığım zaman üç günde kaç yumurta satılmış onu bulurum. dokuza bir ekledik, on yaptı. ona sekiz ekledik, on sekiz yaptı. on sekizin sekizi. Bakın şöyle yapalım. on sekizin sekizini buraya koyduk. Elde var bir. dört. Elde ekledik beş. üç daha sekiz. iki daha on. yüz sekiz yumurta üç günde satılmış. dokuz, bir daha on, sekiz daha on sekiz, on sekizin sekizi elde var bir, dört, bir de elde beş, üç daha sekiz, iki daha on. yüz sekiz yumurta üç günde satılan yumurta sayısıdır.